Tayyip, Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, hiç şüphesiz ki soracağınız sorular günlük hayatınızdaki faydalanacağınız sorulardır diyoruz. Barakallahu fikum. En önemli sorular akide ve tevhid sorularıdır. Akide ve tevhid sorularıdır. Yani temime, sihir, e, barakallahu fikum, tevekkül, barakallahu fikum, e, Allah'ın isim ve sıfatları, e, bu, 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 bununla ilgili olan sorulardır diyoruz. Allah'ın zatını bilmek, Allah'ın tevhidini tamamlamak sorularıdır diyoruz. Bu bir. İkincisi, kurban nasıl kesilir? E, ne zaman şirk olur? Ne zaman olmaz? E, yeminin, e, yemin etmenin, e, Allah'tan başkasını yemin etmenin hükmü nedir? Allah'tan başkasına tevekkül etmenin hükmü nedir? E, günlük bulduğunuz sonuçlar, imanımızı nasıl güçlendirmeliyiz? E, dünyadan nasıl kaçınmalıyız? Barakallahu fikum, bu gibi sorulardır diyoruz. Sonra namazla ilgili sorular, sonra abdestle olan ilgili sorular, sonra anneyle babayla nasıl alakalı olan sorulardır diyoruz. Bu gibi sorular hiç şüphesiz günlük olarak karşılaştığınız sorulardır. Bunlara cevap bulmanız gerekir diyoruz. İkincisi olarak da evet, barakallahu fikum, sizin dediğiniz gibi bu kavaid-i arbayı aslan ders olarak vereceğiz. Usul üç esastan sonra Allah bize ömür verirse. Onun için bu gibi sorulara gerek yoktur. Bu gibi soru değil. Bunlar, bunlar derstir diyoruz. Bunları bu şekilde bilmeniz gerek, gerekir. Bunlar derstir diyoruz. İnşallah e, derslere devam ediyoruz Allah'ın izniyle. E, bu şekilde bilmeniz gerekir diyoruz. Barakallahu fikum. E, üçüncü olarak benim şimdilik kimseye burada Arapça dersi açacak bir vaktim yok. Çünkü kitap yazmayı düşünüyorum ve alimlerin o kitabı e, ne takdim etmesi, o kitabı takdim etmesi gerekir diyorum. Ama bu konularda dünyasal işlerim olduğu için, dünyasal konularda problemler olduğu için beni bu konuda e, bir bazı kitap yazmalar, bir bazı işler engelliyor. Ama Allah Azze ve Celle e, inşallah biiznillahü teala bu dünyasal işleri kaldıracaktır diyoruz. Buna eminiz. Onun için şimdi bugünlerde şüphesiz ki e, ders vermeyi düşünmüyorum Arapça olarak, e, Türkçe olarak sizlere bu konu yeterlidir. Çünkü Türkçe olarak çok büyük bir şekilde e, açıklık vardır diyoruz. Çok büyük bir şekilde açıklık, yani problem vardır diyoruz. Ama Arapçada Arapça öğretmenlere çok. Elhamdülillah e, herkes öğretebiliyor. Elhamdülillah Arapça bilen kişi öğrenebiliyor. Elhamdülillah diyoruz. Bunu bu şekilde bilmeniz lazımdır. Ama burada e, Türk e, öğretmenler olsaydı şüphesiz ki bu konuyu da sizlere e, ders açmazdım. Bu kesin kesti Allah'ın izniyle ama olmadığı için bu yeri bu, bu şekilde bu e, yani çatlağı doldurmak Allah'ın izniyle istiyoruz diyoruz. Barakallahu fikum.